Bugün sizlere bu ne oğlum, bu belalı bir şeye benziyor. Aa, Optimus. Tıklıyor. Ya. O şapur şupur yedi lan. Ya. Ya kafamı kıracağım artık, yeter ya. Arkadaşlar birazcık kork korkmayın. Tele televizyon te televizyon açık. Bir sorun oluştu. Sen, sen ne sorun var? İnternette sorun var. Nova çekiyor hesabı kasmasın. Daha sesini birazcık kıssak mı? Neyse gidelim. Ne oğlum? Oğlum bu Hello Neighbor'ı çalmış. Baksanıza. Neyse o Wilson'un arabası. Arkadaşlar nasıl bitirilir onu göstereceğim. Uy, kuduz köpek gibi geldi. Hoş pis köpek. Çıkar mısın kardeşim? Dur. Dur arkadaşlar. Durun. Bu arada bu oyunda kutu var. Yakalanırım. Oğlum ne ara bu ne bu ne? Yürü git. Seni kuduz köpek. Bir de kuduz köpek gibi geliyor ya. Wilson'un arabası. Kürek çıktı, ne alaka? Ha şu mezara kazacağız arkadaşlar. Burada altın anahtar çıktı. Evet arkadaşlar. Bu video kısa olacak zaten. Bana bak. Uy, bu ne oğlum? Bu nerede? Bu mal şimdi gelir. Oğlum bu bir yerden çıkar şimdi beni korkutur. Ben bu oyundan birazcık korkuyorum. Aha. Ne oldu? Sen öldün. Tövbe tövbe. Ee, arkadaşlar videoyu kısa yapacağım. Di diğer bölümler birazcık korkunç. Siz de korkabilirsiniz. Bu ne oğlum?
Ee, ne yapacağım ben? Niye yenildik ya? Zaten meşgulüm.